Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra tekrar bir video çekiyorum. Bugün arkadaşlar alt hesabımda bir gün geçireceğim. Tabi aslında en başta hesap kuzenime aitti. Sonra dedi ki kuzenim ben sen mezuna kaldın. Ben çalışmaya başlayacağım. Hesabı yabancılara vermek istemiyorum dedi ve gitti hesabı iki yüze bana sattı. Mesela bu hesap artık benim bu arada. Yani buradan da mesajları, istekleri bekliyorum efendim. Şimdiden hoş geldiniz. Yani neyse parkur markur falan gireceğim. Bu arada sırf hesabı geliştirmek için gizlice V I P aldım. Gizli gizli V I P aldım hesaba. Gizlice gelişsin diye. Çünkü gerçekten hesap şey gibiydi. Kuzenin hesabı V I P falan almamış neredeyse. Hesap şey gibiydi. Bokum gibiydi. kırk sekiz seviye ama bokum gibiydi. Gerçekten. Bu hesabı son adam ettim gerçi hesabı. Ama hesapta bayağı eksik var. Ben de kalkıp da ana hesabımdaki gibi bütün blokları burada satın alamam. Zaten burada yüz level olmayı düşünmüyorum bile. O kadar işsiz değilim çünkü. doksan levelde hesabı bırakacağım bu arada, bu hesabı kasmayı bırakacağım. Dolayısıyla zaten burada da hesap maksimum doksan adı bir levelde doksan bir falan olacak. Hiç size uğraşmak istemiyorum bunun level'larıyla. Ama biraz zordu biraz. Ay. Aa. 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 Hop. Allah öldüm orada ya. Ve en ortada ölmüşüm bir de. Öf, yanıp durdum orada. Orada iki günde hesabı alt, e, elliden de hemen hemen elli levelden altmış beşe nasıl çıkardım bunu anlatacağım bu arada. Bu taktiği anlatacağım size, sonra siz de çok rahat bir şekilde level kasmaya başlayacaksınız. Çok rahat, çok kolay oluyor öyle. Ha, öbür türlü çok uğraşırsınız arkadaşım gibi. Arkadaşım Berat onu taktiği yapamadığı için, ha bir de level'larla arası da çok kötü. otuzdan kırktan sonra hiçbir şey yapamıyor. Direkt diyor, diyor arkadaşım sana vereyim mi hesabı, sen kas hesabı demeye başlıyor. Halbuki benim için otuz level hiçbir şey bu arada. Çok kolay. Yani hesabı V I P al, sıfır hesaba haftalık V I P al, sonra git şey yap. A F K kristal farmında bir iki gün bekle, zaten direkt otuz levelsin.
Ay. Şu bal bloğu sinirimi bozdu ama da bilgisayarda bu çok kolay yapılıyor. Aa, dur lan. Aa, yapamıyorum orayı lan. Sinirim bozuldu. Bak hep hep oraya kenara değip duruyorum ya. Ya zift bloğu mu yok Allah aşkına, ne bu bloğu kullanıyorsunuz parkurda? Orada burada. Ay. Lanet olsun da biçim parkur çıkacağım. Halbuki bilgisayarda çok kolay yapılıyor burası. Tablette hiç yapılmıyor. Tele, Android'de hiç yapılmıyor. Of. Bayağı zor lan. Hah. Milyon kere denedikten sonra sonunda bitti burası. Bakayım, bitti. Ha, zıplayabiliyoruz tekrardan. O şükür. Ay. Yanlışlıkla şeye bastım. Dur lan, kristal var mı orada? Ha siktir. Baştan yapacağız orayı. Ha çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Orası çok zor lan. Burada duyuyor musunuz bilmem ama arkada babam yine arka sokakları açtı. Öf, bıktım o diziden. Bıktım. iki üç aydır bizi orada seyrettiriyor. Bıktım ya. Rıza babadan bıktım bıktım. Teşkilatta şey vardı zaten. Neydi ya? Neslihan vardı, o bitti. Başımıza Altay çıktı şimdi de. Çıkıyorum ben. Gerçekten. Ne böyle böyle vurduğunu kırdığı diziler seyrettiriyor. Ondan sonra yani sorsanız kendisine, onu al, askere aldıkları zaman elinde bir kere silah almamış. Ama nerede bir silah, nerede vurdu kırdı dizi film seyreder seyreder. Bu değişik ya. O değişik. Bu arada hesap geceliğin yetmişi mi altmış yediye mi ne çıkacak? Yine çünkü saat yedi saat boyunca A F K kalacak. Hem şimdiden söylemiş olayım efendim. Oh. Oh, bu ne? E, girdim buraya. Aa, merdiven var. Aa, aa, tekte doğruyu buldum lan.
Ay, ay, küfretmek de istemiyorum tekrardan, bu ne be. Aa, yaptım. Tek e, kristal anahtarı aldım. Aa, yine mi bal bloğu? Değdim mi? Of. At da gitsin ya. Olmayınca böyle yapıyorum. Direkt. Kamikaze. Oh. O da oyunun sesini kapattım. Çünkü çok ses çok çıkıyor. Mesela full kapattım yani. Bilginiz olsun şimdi şimdiden. Allah'ım bu ne? En başa düştü. Bari en başta kristali alsaydın da o zaman çık, parkurdan çıkarttırsaydın oğlum. Ben Android'de hiçbir şey yapamıyorum bu oyunda lan. Hiçbir bok yapamıyorum. Şu hale bak. Bakar mısınız ya? Kontrol edemiyorum karakteri. Şuna bak. Dolanacağım ve bu bana vakit kaybı olarak yansıyacak. Bakar mısın bak. Olmuyor. Mecbur öbür normal yolla yapacağız. Ha tabii yapabilirsek, geçebilirsek orayı. Öl ölmeden geçebilirsem orayı şaşırırım zaten. Ha neden tutmadığını anladım orada. Onun rotasyonu farklı koymuş. Ben bilgisayardan da büyük ihtimalle tutmazdı o. Rotasyondan, bloğun rotasyondan dolayı ama. Hah, oldu lan. Hop, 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 hop. Ucundan da olsa şöyle. bir kırk mı? Nasıl ya? Rekor kıramadım. Rekor kıramayacağım bu arada. Ama parkurun sonuna kadar geldim. Şimdi de burada takılıyorum. Ha, görüyorsunuz ya. Android'de ben bu oyunu oynayamıyorum. Gerçekten oynayamıyorum.
Oh, bitti. Gördüğünüz üzere üç yüz doksan bir falan istiyor. Tabii şu anlık bu umurum, umurum dışı. Nasıl olsa yapacağım. <laughs> Kristal Farm. Oğlum ne ya? Tabii dünya mı var? Dur. Wee, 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 wee. Böyle. Şöyle. Yuppi. Lan böyle çok hızlı biter bu. Dur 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 dur. Baştan ellili aldık mı elliliği? Aldık. Umarım kırı, rekor kırılmış. Neyse, kısa süre mikrofonu kapamak zorunda kaldım. Öyle söyleyeyim. Neyse yani daha sonra zaten bu hesapta video daha fazla video çekmeyi de çekeceğim zaten. Ama şuradan basalım önce. Oo.
Gördüğünüz gibi <laughs> iki tane pet var. Tipe bakar mısınız? Nika, Nika. Zenci. Bu tavşan zenci lan. Neyse. Şunu, şunu koyalım. Sapla Silva. Portugal. Mesela biraz da stalk yapalım. Bu sağ ne alaka? Okulda ezik. Selam, orada girmişken kimse kime göre yapıyor. Selam aleyküm. Harry Potter, Potter. <laughs> Lan bu kız ama Harry Potter böyle gözükmüyor. Ay şimdi bilgi olayını anlatalım alırken. Çünkü olay çıksın istiyorum. <laughs> Çünkü kötüyüm. Ben kötüyüm arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu oyunu oynayan herkes Bilge'yi biliyordur. Bu Bilge özürlüsünü. Bilge sebepsiz insanları engelliyor. Ben konuşalım Bilge gelip arkadaş olun ben engelliyim dedi. Sonra ben de tamam dedim. O sebepsiz arkadaşım engellemiş, ben de neden engelli, yanlışlıkla oldu dedi. Ama ben engelli bir şeyler bir kişiye bir mesaj basması lazım Bilge. Bahane bulup insanları engelliyor. Kesinlikle. Bence de ya. Bana demişler ki ben sakatım. Tekerlekli sandalye kullanıyorum. Bize ne kardeşim, bize ne sakatsan. Ha git tedavi ol. Acaba bir hesabımı alınca başka hesap kuruyor. Orası belli zaten. Harbi. Pamuk bilgisi boş yere engelledi beni. Harbiden öyle ya.
Zaten en son gördüğünüz kendi yorumumu okudum. Oraya yorum yazdığımı bile unutmuşum. O kadar zaman geçmiş. Son dokuz ay falan. Neyse. Şöyle. Neyse ya. Boş verin arkadaşlar, öyle takılalım benim. Allah kristal alacaktım. Lan bu ne? Lan bu ne? Çok eski bir hesap buldum. Stalklayalım. Ya yapma ya. Bu Nexus hatırlıyorum ben. Gerçekten hatırlıyorum. Mesela bunu da hatırlıyorum. Bunu da hatırlıyorum. Yapma ya. Nexus. Karmaşa. Kim bilir bunlar kimdi bu arada. Mesela bu Nexus'u çok az hatırlıyorum. Yapma ya. Bunları gördükçe ağlayasım geliyor benim. Bu ne lan? Oğlum Nexus'lar çok eski lan. Oha. Gerçekten durun durun. Durun. Dur, sohbet gidip Nexus yazacağım. Bakın. O Nexus'u bulacağız galiba. Bu. Ya.
Unutmuşum ya o zamanlara. Şuradan tanıdım ben Nexus zaten. Şu Zikki'nin olduğu yerden tanıdım. Orası çok bel karakteristik bir yer zaten. Beni çok ağlattı benim o. Oğlum oha. Çok değerli bir hesap ama artık bu unutuldu yani. Bu Nexus da unutuldu. Ben bu Nexus'u da biliyorum arkadaşlar. Biliyorum yani. Peki ya bu MuzikZil dört hesabına ilk kez V I P aldığım Nexus bu Nexus. Bu sezon bu sezon yani. İlk bir bu sezonda V I P olmuştu. Gerçekten ya. Şöyle hepsi dün gibiydi. Mesela bu. Bu Nexus da çok güzeldi bence. Bu da güzeldi. Ama o zamanlar güzeldi de eskisi kadar değildi tabi. Tabi bitiremedi bu türlü bu Nexus'u da. Hani orası bitmemiş gördüğünüz üzere ama sezon sekizi yapmışlar ya. Tabi isterseniz ben müzik açayım da bir de dinleyin siz şuradaki müziği. Aa, tabi sezon sekizin müziği bu değil de uyumuş gerçekten. Hesabım uyandığı sezonun müziği bu. Yapma ya. Bir dakika, şurada anahtar olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü çoğu Nexus hatırlıyordum için biliyorum yani. Dur, dur dakika. Harbi anahtar varmış. Harbi. Şurada bir sarı anahtar olacaktı galiba. Şurada sarı olacak galiba. Onu, onu da alayım. Oha. Aldım lan. Oha, bu zamanlar çok güzeldi. İşte gizemli vardı. Biliyorum, çok istiyorum bir türlü gelmiyor bir pakete. Mavi ya. Daha başka nerede anahtar vardı? Mor neredeydi mesela? Yeşil de hatırlıyorum. Yeşil burada. Yeşil aldım. E, mor nerede?
Bakın burada mor kapı var. Geçemeyeceğiz biliyorum bakın. Mor var ama. Ama mor nerede? Bütün Nexus'u aramak zorundayım. Bu ne? Aa, neredeydi ya? Hatırlamaya çalışıyorum. Vallahi unutmuşum bu. Bir anahtarın yerini. Gerçekten unutmuşum. Keşke paket şeyine getirseler oraya. Neyse, videoyu da bu kap- daha fazla uzamadan kapayım ben. Şimdiden iyi geceler arkadaşlar, çünkü ben bu videoyu çekerken saat, saat şu anda gece on bir falan oldu. Neyse, görüşürüz.